Süper Lig'in 37. Haftasında Galatasaray ile Adana Demirspor karşı karşıya geliyor ve Süper Lig 37. haftanın kapanış simülasyonuyla birlikteyiz. Kapanış simülasyonundan sonra son haftaya geçilecek ve son haftadan sonra lig bitmiş olacak ve biz de Süper Lig simülasyonlarımızı bitirmiş olacağız. Süper Lig simülasyonlarımıza en son 24. haftadan itibaren başlamıştık ve şimdi de bitirmek üzereyiz. Seneye de ilk haftadan başlayacağız. Bu sene ilk haftadan başlamadık çünkü benim ilk haftada bilgisayarım bozuktu ve PES 2013'ümde yoktu. O yüzden 24. hafta simülasyonunda başladık. Süper Lig'de artık 2021-2022 sezonu sona eriyor. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu da like atmayı unutmayın. Taylan, Marcao, şimdi Ryan Donk, şimdi Mustafa Muhammed, Gökhan İnler, Gökhan, Gedson, Gedson, şimdi Ryan Donk, Donk, Arda, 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 Arda aldı. Arda, Arda ve gol! Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Arda Turan. Galatasaray 1, Adana Demirspor 0. Galatasaray 1-0 önde. Arda'nın golü. İşte Arda Turan böyle vuruyor. Ve mükemmel bir gol atıyor. Harika bir gol Arda'dan. Galatasaray 1-0 önde. Arda. Santra yaptı Adana Demirspor. Gökhan İnler. Rasul. Rasul. Tayyip Sanuç. Tayyip. Tayyip. Yunus Akgün'e doğru. O da eski takımına karşı oynuyor. Şimdi Adana Demirspor geliyor. Yunus Akgün'den Dibba'ya. Dibba. Dibba Marcao. Hamidi Traore faul. Muslera. Şimdi Muhammed. Taylan. Muhammed'e doğru kaleci Zubas. Adana Demirspor kalecisi Zubas. Padippa. Ryan Donk. Hasan Kılıç. Hasan. Hasan. Rasul. Rasul. Uzun bir top. Kaleci Muslera.
Fernando Muslera gönderdi Taylan Antalyalı. Taylan, Emircan, şimdi Gedson, Yedlin. Yedlin gidiyor. DeAndre Yedlin. Yedlin'le geliyor Galatasaray. Yedlin. Yedlin gidiyor. Yedlin. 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 Korner kullanacak Galatasaray. Gedson Fernandes. Ortayı yaptı. Kafayı vuramıyor Marcao. Arda Turan. Arda. Arda şimdi Kerem Aktürkoğlu'na gelmedi. Tayyip Sanuç. Gökhan İnler. Gökhan. Şimdi Adana Demirspor çıkacak. Emircan Yedlin. Gedson Fernandes. Gedson aldı. Gedson gidiyor. Gedson. Muhammed'e Muhammed. Muhammed. Mustafa Muhammed. Yedlin. Yedlin ortayı yaptı. Tayyip Sanuç. Tayyip'ten son anda müdahale. Yedlin. Taylan. Taylan. Gedson. Gedson ortayı yaptı. Kerem'e gelmiyor top. Kerem'e gelmiyor top. 45+1. Gedson Fernandes. Ortayı yaptı Muhammed. Gökhan İnler. Gökhan İnler ve ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu Galatasaray 1, Adana Demirspor 0 ilk yarıyı Nef Stadyumunda 1-0 önde kapatıyor Galatasaray. Bakalım ikinci yarıda ne olacak? İkinci yarıda görüşmek üzere. Ve ikinci 45 dakikaya Adana Demirspor başlıyor. Yunus Akgün çıktı. Aissati oyunda. Hasan. Hasan Kılıç. Kaan Kanak. Kaan'dan Emircan Altıntaş'a. Emircan Altıntaş. Padippa. Padippa aldı. Dippa'dan Traore. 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 Traore Muslera. Fernando Muslera. Muslera'dan Marcao'ya. Marcao Teixeira. Marcao Teixeira. Şimdi Kerem'e. Kerem Aktürkoğlu. Kerem gidiyor. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. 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 Kerem Aktürkoğlu. Kerem çevirdi. Tayyip Sanuç. Marcao Taylan ortayı yaptı. Zubas. Zubas'tan Hasan Kılıç'a. Hasan Kılıç. Hasan. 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 Padippa. Dippa. Padippa. Dippa'dan Hasan'a. Hasan. 1-0 önde Galatasaray. Hasan ortaya yaptı. Volkan Şen kafayı vuramadı. Marcao.
Taylan. Taylan Antalyalı Marcao. Marcao. Muhammed. Muhammed. Rasul. Rasul. Tayyip Sanuç. Tayyip. Hamidou Traore. Traore. Gökhan İnler. Gökhan. Kerem aldı. Kerem'le geliyor Galatasaray. Kerem Aktürkoğlu. Kerem'den Muhammed'e. Muhammed. Mustafa Muhammed Rasul. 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 Hasan Kılıç. Hasan Kılıç'tan Süleyman'a, Süleyman Koç. Şimdi Ayısati. Adana Demirspor Ayısati. Ayısati. Ayısati ortaya yaptı. Padipa top dışarıda. Padipa. Padipa'yla gole çok yaklaşıyor Adana Demirspor. Padipa kafayı vurdu. Topu dışarı attı. Muslera. Arda Turan çıktı. Belhanda oyunda Galatasaray'da. Muslera. Traore. Mustafa Muhammed. Muhammed gitti. Muhammed gol pozisyonunda. Muhammed. Muhammed ortayı yaptı. Şimdi Gökhan İnler. Gökhan İnler. Onyekuru. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem'den Muhammed'e doğru. Muhammed. Offside. Zubas dakika 90. Artı 2 verilmişti. Zubas kale vuruşunu kullandı. Mehmet Akyüz. Mehmet. 90 artı 2 hemen doldu. Emre Akbaba. Mustafa Muhammed. Kaan Kanak ve 90 dakika bitti. Galatasaray Adana Demirspor'u 1-0 mağlup ediyor. Arda Turan'ın golüyle Galatasaray 1, Adana Demirspor 0. Maç sonucu Süper Lig kapanış simülasyonunda Galatasaray Adana Demirspor'u 1-0 mağlup ediyor. Galatasaray puanını 16 yapıyor ve ikinciliğe yükseliyor. 27 puanla lider Beşiktaş. 16 puanla ikinci Galatasaray, 16 puanla üçüncü Trabzonspor ve 12 puanla sonuncu sırada dördüncü Fenerbahçe. Beşiktaş ise simülasyon tablosunda eğer son haftada Konyaspor'u mağlup ederse simülasyonda şampiyonluğa ulaşacak. Gerçekte şampiyon Trabzonspor olmuştu. Simülasyon tablosunda ise Beşiktaş şampiyonluğa yakın görünüyor. Biz de bir videomuzun daha sonuna geliyoruz ve aranızdan ayrılıyoruz.